Sevgili öğrencim, merhaba. Bu videoda 5. sınıf yıkıcı doğa olayları konusunu işleyeceğiz. Nedir yıkıcı doğa olayları? Haydi başlayalım. Doğada meydana gelen can ve mal kaybına neden olan olaylara yıkıcı doğa olayları veya doğal afet diyoruz. Gördüğün gibi birkaç tane yıkıcı doğa olaylarının resmi var. İlk yıkıcı doğa olayımız olan depremle başlayalım. Yer kabuğunu oluşturan parçalara levha ismini veriyoruz. Levhaların kırılması veya kopması sonucunda çıkan enerjinin oluşturduğu sarsıntıya deprem diyeceğiz. Yer kabuğunun ilk hareketinin başladığı bölgeye deprem merkezi diyoruz. Yer kabuğunda oluşan çatlağa fay diyoruz. Depremin yeryüzündeki merkezine merkez üssü diyoruz. Bakın, deprem ilk olarak şurada başlamış. Burası depremin merkezi. Buradan yüzeye doğru bir doğru çiziyorum. Burası merkez üssü. Şurada oluşan çatlak fay hattı diyoruz. Deprem bakın kırmızı noktada olmuş. Tam üste doğru bir çizgi çiziyorum. Merkez üssü ve buradaki çatlağa fay diyorum. Bak, deprem burada olmuş. Merkez üssü burası. Bak tam yukarıya çizdiğim merkez üssü ve şuradaki çatlak fay hattı diyeceğiz. Depremden korunması için alınması gereken önlemler. Deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrası olarak ayıracağız. Peki depremden önce, yani daha deprem olmadı, neler yapabiliriz? Yerleşim bölgelerinin deprem riski belirlenmelidir. Binalar uygun zemine inşa edilmelidir. Binanın temelleri düzgün atılmalıdır, sağlam atılmalıdır. Depreme dayanıklı binalar inşa edilmelidir. Dolap, raf, buzdolabı gibi büyük eşyalar duvarlara şu şekilde sabitlenmelidir diyoruz. Bu depremden önce. İçinde düdük, el feneri, pil, radyo, ilk yardım malzemeleri gibi eşyaların bulunduğu bir acil durum çantası hazırlanmalıdır. Ve bu çanta ani bir durumda kolayca ulaşabileceğimiz bir yere koyulmalıdır. Deprem sigortası yaptırılmalıdır diyoruz. Deprem anında yapılması gerekenlere bakacak olursak bir kere panik yapmadan sakin olmaya çalışacağız. Duvarlardan uzak durarak masa altı gibi güvenli bir yerde çök, kapan, tutun pozisyonunda duracağız. Aşağıda gösterdiği gibi çök, kapan ve sabit bir yere tutun pozisyonunda duracağız. Çök, kapan, tutun için şunu söyleyeceğiz. Güvenli bir yer bul, çök.
Başını ve enseni koruyacak şekilde kapan. Düşmemek için sabit bir yere tutun. Derin nefes alarak sakinleş. Sarsıntı geçene kadar olduğun yerde kal diyoruz. Bu sorularda çıkıyor. Çök, kapan, tutun. Unutma. Merdivene ve çıkışlara doğru koşmamalıyız. Asansör kesinlikle ve kesinlikle kullanılmamalıdır. Elektrik direklerinden uzak durulmalıdır. Heyecan yapıp balkon ya da pencereden atlanmamalıdır diyoruz. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Şimdi deprem sonrasında ne yapmalıyız? Düşebilecek nesnelerden korunmak için biraz beklemeliyiz. Gaz vanası, elektrik sigortası kapatılarak yangın tehlikesi ortadan kaldırılmalıdır. Sonrasında oluşabilecek artçı depremlere karşı dikkatli olunmalıdır diyoruz. Geldim diğer bir doğal afetim heyelan ya da toprak kaymasına. Yağışların etkisiyle üst toprak tabakasının yerinden oynayarak hareket etmesine heyelan ya da toprak kayması diyeceğiz. Eğer heyelandan korunmak istiyorsak ne yapacağız? Yamaçların eğimi bozulmamalıdır. Eğimli arazilerin etek kısmı fazla eşilmemelidir. Çünkü bu toprağın hareket etmesini sağlar. Bitki örtüsü korunmalıdır diyoruz. Şu şekilde bakın, toprak kaymış ve yolun üstüne gelmiş. Bu bir heyelan diyeceğiz. Bakın toprak kaymış ve yol yapısı bozulmuş. Gelelim erozyona. Yeterli bitki örtüsü bulunmayan arazilerde toprağın akarsular, sel suları ve rüzgar etkisiyle aşınıp taşınmasına, sürüklenmesine erozyon denir. Erozyondan nasıl korunabiliriz? Bitki örtüsü yoksa hemen buralar ağaçlandırılmalıdır. Ağacın etkisini şöyle söyleyeyim. Ağacın kökleri sayesinde toprak durur, toprağın yer değiştirmesi engellenir. Eğimli araziler dik yerine eğik sürülmelidir. Eğime dik olarak sürülmelidir. Taraçlama dediğimiz yapılar yapılmalıdır. Bakın arazinin eğim yönü bu şekilde aşağı yönlü. Araziyi sürerken yatay sürmemiz lazım. Eğim yönünde sürerseniz bu erozyon riskini arttırır. Taraçlama dediğimiz yapı da şu şekilde basamaklı basamaklı yapı olmalıdır. Bu şekilde eğim yönünde sürülmemelidir araziler diyoruz. Yanardağ ya da volkanik patlama. Magmanın yer yuvarlağının yüzeyinden dışarıya püskürerek çıkmasına volkanik patlama diyoruz.
Yeryüzüne çıkan mağmaya lav denir. Mağmanın o çıktığı yere krater ismini veriyoruz. Ülkemizde aktif yanardağ yoktur ama her an aktif olma ihtimali olan yanardağlar vardır. Volkanik patlamalardan korunmak için sönmüş de olsa volkanik alanların çevresine yerleşme yapılmamalıdır diyeceğiz. Bu tam patladığı an şurası krater. Lav görüyorsunuz, bunlar lav. Çığ, farklı nedenlerden dolayı dağdan aşağı doğru kayan kar kütlesine çığ ismini veriyoruz. Oynak kar tabakasının harekete geçmesi sonucunda oluşur. Peki çığdan korunma yöntemleri nelerdir? Eğimin olduğu yerler yeterince ağaçlandırılmalıdır. Çığ bölgelerinden geçerken gürültü çıkarılmamalıdır. Çünkü çığ dediğimiz olay gürültüden dahi etkilenebilir. Buralar belirlenmiştir zaten. Burada yaptığımız seslere daha dikkat etmeliyiz. Yerleşim yerleri, yollar çığ ihtimalinin olduğu yerlerden uzak kurulmalıdır diyoruz. Bu şekilde kar kütlesi kayıyor. Bu bir çığ görüntüsü. Sel, belirli bir bölgedeki toprağı belirli bir süre veya tamamen su altında bırakan ani büyük su akıntılarına sel diyoruz. Selden korunma yöntemi olarak yerleşim yerleri akarsu ve dere yataklarına yapılmamalıdır. Sel tehlikesi olan yerlere taraçlama dediğimiz uygulama yapılmalıdır diyeceğiz. Şu şekilde bir alanın tamamen sularla kaplanması seldir diyoruz. Kasırga, hızı saatte 120 kilometreden fazla olan kuvvetli rüzgarlara kasırga diyeceğiz. Türkiye'de çok sık görülmez. Okyanus üstünde genellikle oluşur. Karaya doğru ilerler. Hortum dediğimiz yapıyı oluşturur. Ama bu rüzgar çok güçlü rüzgarlardandır diyoruz. Şu şekilde kasırgalar etkileri bayağı hissedilir seviyede. Gelelim tsunami'ye. Deniz dibinde oluşan deprem sonucunda denizin ani yükselmesi ve büyük dalgalar oluşturmasına tsunami diyoruz. Şöyle bakın, denizde deprem oluyor, dalgalar yükseliyor ve dalgalar karaya doğru geliyor. Buna tsunami diyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.